Kayacaksın. Bekle. Gel. Gel. Korkma, gel. Gel, tutacağım. Gel, hayır o şekilde değil. Hadi kay. Kay hadi aşkım. Ben tutacağım. Mas Emirhancığım gel. Bekle. Uhu. Tamam. Gel. Gel inersin gel. Gel yavaş in yavaş. Hadi. O zaman diğerinden kay. Diğerinden bak o sarıdan. Sarı dönere git. Tamam o zaman gel yavaş yavaş. Hadi bakalım yavaş ama yavaş yavaş. Yoksa oradan çıkarsın dışarıya. Çok yavaş kay. Hadi. Uhu, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Tamam buradan kay. Hadi bakalım. Nereden kayacaksın? Huu. Emirhan sen nereye? Hadi bakalım. Uhu, hoş geldin. Yavaş. Emirhan buradan kay buradan. Oradan değil. Buradan kay. Gel buraya abiyle birlikte kay. Gel. Otur sen de buraya abiyle birlikte kay. Gel. Gel hadi. Hadi aynı anda. Ben sayacağım üçe kadar sayacağım öyle. Bir, iki, üç. Şimdi. Huu, çok güzeldi. Aferin. Aferin. Bir daha, bir daha.
Bak sayacağım. Bekleyin. Bir, iki, üç. Oo, bu sefer Masal kazandı. Hadi bakalım. Bekle. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Aferin. Evet, bu sefer sen. Aa, sen küstün mü? Ama çok ayıp. Parkta küsülmez ki. Hadi gel trambolinde zıplayalım. Zıplayalım mı? Yavaş. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel, sen zıplamayacaksın mı? He?
Yani aşağıda yirmi T L varken yüz T L.
Aferin. Nereye gidiyorsun? Aa, yavaş yavaş, tamam. Aferin size. Gel tutayım ben. Gel. Tut elimi. Hoppa hoppa hoppa. Ne güzel bir zıp zıp bu ya. Hop yavaş. Seni taşımayabilir. Aferin. Sen büyüksün, sen yapma. Kay. Kay. Kay hadi çabuk. Aferin. Aferin. Hayır. Ah. Aferin. Gel teknelere bakalım seninle. Emirhan nerede? Emirhan gel hadi sen de. Tamam, orada durayım. Hadi bakalım çık. Buradan kay. Hadi kay. Hadi bakalım sayalım mı? Say.
Kaymayalım mı? Hoppa. Sen de.
Aa, aa. Ben de kazandım.
Hoppa. Aferin.
Kimin telefonundayım?
Alkış. Hadi zıpla. Ama çok yavaş, tamam mı? Hızlı zıplama. <laughs> Buradayım. Tamam. Hadi Emirhan.
Bir,
Hadi. Bir, iki, üç. Hadi bir, iki, üç. Kay.
bir, iki, beş.
Oo.
Ben de kazandım.
<laughs> Masal o şekilde çıkmıyoruz. Bak abi nereye gitti? Sen de git. Hoppa. Aferin. Ma Emirhan. Aferin. Hoppa. Bak bak bana bak bana. Emirhan. Masal ata bakmaya gidelim mi? Bak at var. At arabası var. Bak orada. Gidelim bakalım mı? Hadi gel bakalım.
Hemen ya.
Hadi gel bakalım.
Plastik nereden kayayım? Ben işte kayayım.
Hoppa. Bu sefer hızlıydın.
Biraz bakalım aslında.
Evet.
Ay ne güzel.
Kaydıraktan kayma, ata bakalım gel. Uuu, Aa, ne yapıyorsun sen öyle? O şekilde zıplama. Sen öyle yapma, sen düşersin. Zıpla Masal. Masal sen de arkadaşlarla zıpla. Hadi. Bak abiler zıplıyor, sen de zıpla.
Anne hadi. Kayalım.
Hadi kay. Tamam hadi çık. Hadi Emirhan, Masal sen bekle. Arkadaş daha kaymadı, bekle. Bekle, bekle, bekle. Tamam bekle, arkadaş var, bekle. Aa, sen burada mı zıplıyorsun? Bak herkes orada zıplıyor.
Anne Halinda. Halinda.
Bak bak. Seni orada beyaz atlı prens yapayım mı atta? Ata binecek misin?
Anne Halinda.
Bir daha bin, bir daha. Bir daha bin, bir daha. Binecek misin? Aferin. Aferin. Yavaş in. Gel seni ata bindireyim, gel. Ata bindireyim mi seni Emirhan?
Tahta makla atıyor.
Cim atıyor ha. Aman Allah korusun. Ay bu at ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel bir at.
Bana bak.
İnemedin mi? Ben indireyim, bekle. Gel ben seni indireyim. Tamam.
Şimdi bak bak bak.
Hadi bakalım in sen de.
Anne hu.
Susadın mı? Gel. Ona mı bineceksin?
Ama burada huyu
Bekle. Tamam ben. Tamam getireceğim.
Anne burada huyu
Suyu mu içirteyim? Ama burada olmaz, almaya gideceğiz. Burada yok yanımızda şu an. Gel sen de. Gel otur. Sen mi yapacaksın?
Ay.
Dur bek. Sen yapamazsın Masal. Masal sen binecek misin?
Evet.
Tamam hadi gel. Gel otur.
Ama
Otur otur. Tamam.
anne yapma. Abi yukarıda kal.
Tamam. Sen bin sen. Aa, yüksekte oldu Emirhan. Emirhan çok yüksekte. Aa. Aferin. Öyle yapma düşersin, sıkı tutun. Dur öyle yapma düşersin. Sen uçak oldun herhalde. Ay. Aferin.
Alttaki şey var ya. Oradan çıkamazsın ama.
Oradan çıkamazsın.
Ve ben videoyu annem dahil olmuş.
Herkes dahil şu an.
Hadi gidelim diyorum. Enişten bir videoyu bitirsin.
Ya. Videoyu bitirsin diyor.
Videoyu bitirsin gidelim diyor.
He. Hadi bakın bay bay yap bana, kapatacağım ben. Aa, öyle bay bay mı olur? Nereye? Emirhan sen de bay bay yap bana. Aferin. Ya. Dur. Ha, çok mu takla atıyor? Aa, hayır. Arkadaş var aşkım. Tamam, oy tamam. Hadi gidiyoruz artık. Son, son. Hadi. E, Masalcığım nereye gidiyorsun?
Hayır ya, yok, boş ver. Sana. Dur bekle arkadaşı. Heh. Gerçi ters yerdeymiş. Hadi ama artık.
Acaba.
Hadi sen de zıpla git abilerin yanına.
Ay abi.
Hadi ab- abiye bak abiye. Abiye bak gitme. <laughs> Gördüm maşallah. Abi nasıl takla atıyormuş. Masal biraz uzak dur ama. Baksana şunlara maşallah. Aynen. Hadi gidiyoruz. Bekle yavaş yavaş. Yavaş. Arkadaş var ama dikkat et. Diyor. <laughs> Hayatım oldu. Aynen öyle abi kafa gitti. Efendim. Bak ama bak bak yanında ne var senin? Minicik minicik tekneler var, deniz var. Ama yaklaşma. Bak o denizin içinde sularda çok güzel balıklar var. Ya Masal. Baksana teknelere ya.
Evet. Bunu bulabilirim tamam mı?
Tamam. Hadi git in ama şimdi babanın yanına. İn.
Bunu ben yine anne.
Hadi in de görelim. Hadi in de görelim.
Ödül alabilirim.
Aferin.
Tamam mı? Oraya
Masal. Masal. Bak şurada iskelet kafalı bir aa ejderhalıyı gördün mü?
Görmüyorum.
Baksana burada burada bak bak. Aa.
Nerede?
Baksana ya. Bak bak şuraya bak bak bak. Ejderhayı gördün mü? Kocaman oraya inmeyelim. Oradan kayar düşeriz. Balıklar bizi yer sonra. Ya. Bak bak iskeleti gördün mü?
Aa!
Ay çok tatlı.
Çok güzel ama şunlar.
Hay, bizim mavi.
Aa bak kuş.
Kuş mu var orada?
Evet.
Aa, hadi bakalım gidelim.
Böyle başka iskelet var mı?
Başka, başka iskelet de var bak orada. Bir tane daha var. Bir tane kaptan var.
Aa.
Gel bakalım. <laughs> Baksana şunlara ya. Ne kadar güzel kırmızı dişli iskelet.